Değerli arkadaşlarım merhaba, ben Necla Korkut. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Şimdi 14. dersimize geçiş yapıyoruz. Değerli dostlar, kazanım sorularına yer vereceğiz. Konuyu anlayıp anlamadığımızı burada anlayabiliriz. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlarım sayfa 47'deki kazanım sorularıyla devam edelim. Şimdi bizden ne istenmiş arkadaşlar? Alfa açısı soruluyor. ACD eşkenar üçgen, AB ile CD birbirine eş. Kıymetli arkadaşlar bunları şöyle gösterelim o halde. Yani burada AB ile AC ve aynı zamanda CD. Ne oldu arkadaşlar? Bunlar eşkenar üçgen. Devam edelim. O zaman burası 60 derece ve şurası da 60 derece olmaz mı? Kıymetli dostlar hemen şuraya bir bakalım bence. Buradaki kenar uzunluğumuz da arkadaşlar, buradaki kenar uzunluğumuz da birbirine eş olduğunu gördük. Doğru mu? O halde canlar şurasına x dersek şurası da x olmaz mı? İkizkenar olduğundan dolayı. Peki iki iç açının ölçüsünün toplamı bir dış açıya eşit, yani x artı 60 mı oldu? Kıymetli dostlar hemen devam edelim. Peki neyi görmüş olalım? Buradaki kenar uzunluğumuzun arkadaşlar, buradaki kenar uzunluğumuz ne oldu? İkiz kenar mı? Evet, yani burası da ne olacaktır? X artı alfa mı olacak? Peki değerli dostlar, ben buradan neyi görmem gerekiyor? İki iç açının toplamı bir dış açının ölçüsüne eşit. Yani buradan ne olacaktır? Alfa artı alfa artı x buradan 60 artı x'e mi eşit? Değerli arkadaşlar x'ler gitsin. 2 alfa buradan 60'a eşit, alfa buradan 30 olduğunu görmüş olduk. Pekala, o zaman cevabımız Bursa. Gayet güzel bir soruydu. Evet değerli arkadaşlar, gayet kolay yapılabilir bir soru. Hemen görmenizi istediğim şeylerden biri. Bunlar eş, bunlar eş verilmiş. O halde arkadaşlarım buraya bir dikkat, buraya bir dikkat. O zaman bunlar kenarlar eşitse açılarımız x mi? O zaman 2 iç bir dış, yani 2x. Doğru mu arkadaşlar? Pekala, buradan devam edelim. O zaman bu kenarla bu kenar da birbirine eş mi? Harika. O zaman buradan ne olacaktır? Şurası da 2x olmaz mı? Peki değerli dostlar, burası doğrusal bir açı, yani toplamları 180'e mi eşit arkadaşlar? O zaman 180, 3x buradan 114x buradan ne olacaktır? 38 olduğunu görmüş olduk. Gayet güzel bir soru. Cevabımız Bursa. Pekala arkadaşlarım, sanki böyle buna benzer bir soru çözmüştük. Hatırladınız mı? Daha önceki testlerimizde. Değerli dostlar bizden x ifadesi soruluyor. Pekala, ben buradan şuraya A dersem şuraya da A diyebilir miyim? Şuraya da B dersem ve şuraya da B diyebilir miyim arkadaşlar? Çünkü burada zaten ikizkenar olduğu verilmiş. Peki değerli dostlar, hatırladığınız kadarıyla büyük üçgene bakalım. O halde buradan A artı B artı 130 180'e mi eşit? Yani A artı B buradan 50 mi oldu? Harikasınız. Devam edelim. Burası da doğrusal bir açı. A artı B artı X 180. Bunun 50 olduğu verilmişti. O halde X ifadesi ne oldu? 180 eksi 50'den X ifademizin 130 olduğunu görmüş olduk ve cevabımız A. Gayet yapılabilir bir soruydu. Kıymetli dostlarım, bence bu çok güzel bir soru. Arkadaşlarım, burada dikkat etmemiz gereken şey şu. 90 derecelik açının karşısındaki kenar iki eş parçaya bölünmüş. Bu ne demek arkadaşlarım? Muhteşem üçlüyü de oluşturabilirim. Yani ben buradan şöyle bir ifade yapsam arkadaşlar, şöyle bir doğru çizsem ve bu da birbirine eş olsa olur mu? Çok güzel olur. O zaman şurası alfa ise ikizkenar oldu. Tabii ki burası da alfa olur. 2 iç, bir dış, yani arkadaşlar 2 alfa olsun mu? Peki kıymetli arkadaşlarım, şuradan biz başka bir yere gideceğiz. Ben buraya M dersem, şimdi kenar uzunluklarıyla bir şeyler yapacağız. M dersem şurası da M olur mu? Ben buraya N dersem, N dersem, N dersem şurası da N diyelim. Peki arkadaşlar, dikkatinizi çekerim. Bakın bunlarda da bir eşlik var. Doğru mu? Ben buraya da N ifadesi desem ve görmeye çalışın arkadaşlar. Şuradaki aslında açımın ölçüsü de 90 derece olabilir mi? Gördünüz mü arkadaşlarım? 90 derece. Eğer 90 sa biz buradan neyi görmüş olduk? Sağlıyor ki zaten burada da muhteşem üçlü var. O zaman şurası da 2 alfa ve şurası da 2 alfa olduğunu gördük. Peki bu bize neyi kazandıracak? Arkadaşlar iki iç açının toplamı bir dış açıya mı eşit? Evet. Bakın arkadaşlar burada da sağladı. Yani şurası ne olacaktır? Şurası alfa ve şurası da arkadaşlarım alfa mı oldu? Evet. Peki buradan 3 alfanın 90 olduğunu ve alfanın buradan 30 olabildiğini gördük. Bu gerçekten mükemmel bir soru. Değerli dostlarım, dilerseniz yıldız atın. Çünkü burada muhteşem üçlü olduğunu nereden gördük? Kenar uzunluklarına baktık. Evet arkadaşlar, şimdi burada 60 derecelik bir açı var ve iki tane eş var. Bakın şöyle gösterelim. 60 derecelik açımız iki eş kenar. O halde bir tane buradan da indirirsek arkadaşlar, doğru çizersek bu da birbirine eş olsa ve eşkenar üçgeni mi oluştururuz? O zaman devam edelim. A noktasından şurası E noktasına bir doğru çizdik. Peki ben buradan baktığım zaman şimdi bunlar birbirine eş ya, şöyle düşünün. 180 eksi 60 bölü 2, şuradan 120 bölü 2'den bu da 60 oldu. Yani öncelikle burayı buluyorsun çünkü bir ikizkenar en nihayetinde 60 ve 60, daha sonra ne olduğunu gördük? Eşkenar üçgen olduğunu o zaman görüyoruz. Peki arkadaşlarım, buradan devam edelim. Bu kenarla bu kenarım da birbirine eş. Yani buradan da bir ikizkenar çıkacaktır. Ve şurası 70 mi oldu? Evet.
Daha sonra arkadaşlarım buranın da 40 olduğunu gördük. O zaman buradan ne gerçekleşiyor? Hocam iki iç açının toplamı bir dış açıya mı eşit? Yani alfa artı 40 buradan 60'a mı eşit? Alfa buradan 20 olduğunu gördük. Cevabımız Bursa. Şimdi kıymetli dostlarım bu gerçekten güzel bir soru. Şöyle ki şimdi burada ben buraya ilk etapta bizden ne isteniyor? AFK'yı, yani buradaki buraya da x diyelim, doğru mu? AFK'yı soruyor. O zaman buraya alfa desem burası da alfa, iç ters açılardan alfa mı? Sonra 2 iç bir dış, yani x ifadesi neymiş? Alfa artı 32. O zaman burada alfayı bulursam yerine yazar ve x'i bulurum. O halde arkadaşlar 2 iç bir dıştan şurası da 2 alfa olmaz mı? Evet. Şimdi ben buraya m dersem, buraya n dersem, bakın bu iki eşitlik m olursa bu tek çizgi n miydi? Evet. Hatırlayın arkadaşlar, bu kenar uzunluğumla bu kenar uzunluğu ne oldu? Birbirine eş mi oldu? Yani buradaki köşe açılarımız, buradaki köşe açılarımız da ne arkadaşlar? Birbirine eşit. Yani burası da 2 alfa olmaz mı? O halde çok güzel bir üçgen oldu. Neresi hocam? Bakın arkadaşlarım, şu üçgeni gördünüz mü? Gördüğünüzü düşünüyorum ve işlemime devam ediyorum. O halde 4 alfa artı 32 180 mi? 4 alfa buradan çıkarın arkadaşlar. 148 4'e böldük arkadaşlarım. O zaman alfa buradan 3, 28, 37. Harika. 37 artı 32, 69 olduğunu görmüş olduk. Bu da cevabımız Denizli. Evet, görüldü mü? Değerli dostlarım, pratik kazanmak için güzel sorular vardı. Evet, geçelim diğer sayfa. Arkadaşlarım sayfa 48'den devam ediyoruz. Şimdi bizden ne istenmiş? Aynı renkli çubukların arkadaşlar boyları birbirine eşit olduğuna göre alfa kaç derecedir? Şimdi çubuklarımız aynı renkte olanlar birbirine mi eşit? O halde gelin buraya biz x dersek şurasına da x diyebilir miyiz? Evet. Peki arkadaşlar bunlar da birbirine eşit olacak. O halde ben buraya y dersem 2 iç bir dıştan, o zaman burası ne olacaktır? Y artı 28 mi? Harikasınız. O zaman şurası da ne olacak? Y artı 28. Peki kıymetli arkadaşlar hemen şuraya bir bakalım. Şurayı incelediğimiz zaman şu yeşil çubuğun boyuyla arkadaşlar şu yeşil çubuğun boyu da birbirine eş olduğuna göre o halde buradaki açılarımız da birbirine eşit olmaz mı? Olur. Yani değerli dostlar hemen devam edelim. O halde 180 eksi 28 bölü 2 buradan 152 bölü 2 yani 76 mı? O halde x ifademizin 76 olduğunu gördük. Başka Bir de iki iç açının ölçüsünün toplamı arkadaşlar neyi verecek bana? Bir dış açı, yani x buradan y artı 28 artı 28 olacak. X ifadesi 76 idi. Buradan y artı 56, y'nin de 20 olduğunu gördük. Doğru mu? Gayet güzel bir soru. Peki arkadaşlar, burası da doğrusal olduğuna göre yani 180'e mi eşit? X artı alfa artı y buradan 180 mi? Kıymetli arkadaşlar 76 artı 20 artı alfa 180 ise ne oldu? 96. Alfa buradan 84 olduğunu görmüş olduk. Gayet çok güzel bir soru. Cevabımız A olacak. Bizden alfa açısının ölçüsü sorulmuş. Kıymetli dostlarım buraya x diyelim ve şuraya da x diyelim. Doğru mu? İki iç açının ölçüsü şurası 2x'i verecektir. Bu 1. Şuraya y diyelim arkadaşlar. Ve şurası da ikizkenar olduğundan dolayı y mi? Evet. O zaman 2 iç bir dıştan 2y olsun mu? Oldu. Peki arkadaşlar öncelikle burayı bir görelim. Buradaki açı, yani buradaki üçgenimizi bir ele alalım. Doğru mu? 2x artı 2y artı 70 180 mi? O zaman iki parantezinde değerli arkadaşlar 110 mu? X artı y ne olacaktır? 55 mi oldu kıymetli arkadaşlarım? Gerçekten güzel bir soru. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. İç ters açılardan x mi? İç ters açılardan y mi? Peki biz aynı zamanda neyi biliyoruz? X, Y, 70 neyi vermesi gerekiyor? Alfayı. Yani x artı y artı 70 alfayı mı veriyor? X artı y'nin toplamı 55'ti. Artı 70 eşit alfa ise alfa buradan 125 olduğunu görmüş olduk. Cevabımız arkadaşlarımız C olacaktır. Evet, gayet güzel bir soru. Devam edelim. Kıymetli dostlar yine güzel bir soru. Hazır mıyız? Başlayalım. Şimdi AL ile KL birbirine eşmiş değerli dostlar. O zaman şu eşitliklere de dikkat edin arkadaşlarım. O halde alfa ise şurası da alfa olmaz mı? Burası da alfa olur kıymetli arkadaşım. O halde. Şimdi ben buraya x dersem diyorum ki x artı 32 alfaya mı eşit? Karşıya iletelim. X gördüğümüz yere alfa eksi 32 yazarsak yazabiliyor muyuz arkadaşlarım? Bence yazabiliriz. Gayet de güzel. O halde biz de böyle yapalım. O zaman ben buraya alfa eksi 32. Bakın arkadaşlar o zaman burası da alfa eksi 32 dersek bence güzel olur. Peki devam edelim. İki iç açının ölçüsü doğru mu? İki iç açının ölçüsü bir dış açıyı mı verecektir? Yani buradan 2 alfa eksi 32 olsun mu? Olsun. Peki buradan neye dikkat edelim arkadaşlarım? Şurada şöyle bir arkadaşlar üçgenimiz oluştu. Ben buradan o zaman ne diyebilirim?
4 alfa eksi 32 eşit 180 mi arkadaşlar? O zaman 4 alfa 212. Kıymetli dostlar gelin 4'e bölelim. Alfa buradan 5, 5 oldu. Bir de 3 mü? Yani 53. Alfa ölçüsü 53 olduğunu görmüş olduk. Alfa ifadesi soruluyor. Eşitlikler verilmiş. Dikkat edin arkadaşlar. Neydi? Açıortay. İki eş parçaya bölünmüş. O halde bunlar da birbirine eş ve burası da nedir? 90 derecelik bir açı, yani ikizkenar. O halde buraya da ne kaldı? 70. Kıymetli dostlarım, burası alfa ise şurası da ikizkenar olduğundan dolayı alfa olmaz mı? 2 iç bir dıştan. O halde 2 alfa 70 de 2'ye böldünüz. Burası 35 olduğunu görmüş olduk. Bence en basit sorulardan biri buydu. O yüzden cevabımız Bursa.
14. dersimizde kazanım sorularına yer verdik. 15. dersimizde de kazanım sorularına devam edeceğiz. Tekrardan iyi çalışmalar dilerim arkadaşlar.